Arkadaşlar merhaba. İnekleri görüyor musunuz? Hepsi otlanmış. Evlerine gidiyorlar.
Aa, bana bak.
Baksanıza bir sürü gelecek şimdi, bir sürü. Ay ne kadar tatlılar değil mi? Baksanıza.
Aa, o koşuyor.
Ay yavru o. Afacan o, afacan.
Anne devamı var.
Devamı var. Ay şurada kocaman karnı var bak şunun.
Siyahlanan değil mi?
Tombik de mi geliyor? Kocaman. Ay burada eskiden şey de vardı. Neydi? Manda manda. Ay baksanıza bir sürü.
Durdu.
Sizden korkuyorlar bence. Ay nasıl korktu. Gelemiyor. Çekindi sanki. Bak bir tanesi durunca
İtiyor.
nasıl kalabalıklaşıyorlar. Ay şu sarı çok fena. Bir de gelir bize toslarsa. Evlerine gidiyorlar. Nasıl Irmak?
Aa, inekler oraya giriyor.
Ay şu çocuğun karnına baksanıza kocaman. Tombik. Tombik inek.
Aa, yavru.
Ay yavru da çok tatlı. Onlar biri bak şunun biri Irmak.
Yavrular.
Dur size göstereyim.
Anne bu ne geliyor?
Ay şunun, ay o kaçan da kim? Çınar. Ay şu Çınar şu. Şu Çınar'a benziyor aynı. <laughs> Ay o giden de Doruk mu acaba? Anam işiyor mu?
Pişiyor.
İşiyor baksanıza.
Anne ya iğrenç.
<laughs> O da geri geri gidiyor.
Onlara bak işte.
Yanlış yere gidiyorsun, gidin de.
Hayır be o şey oraya.
Ha, evine mi gidiyor?
Aynen bak bu doğru.
Evi demek ki orası.
Bilemiyorum.
Arkadaşlar biraz önce biz şu Karapınar'da fotoğraf çekindik. Çok otantik bir yer. Irmak'ın Instagram hesabını belki ileriki zamanlarda size veririz.
Anne yine.
Bulabilirler.
Siz de takip edersiniz. Orada bütün fotolarımıza ulaşırsınız. Nasıl?
Anne bir de arkamızdan bir tane inek koşuyormuş
<laughs>
Anne sen sıkıştırdıydın değil mi arabayı burada?
bize doğru.
Evet, hatırladın mı?
Hatırladım ben burayı.
Ben burada inekler geçsin diye tam şurada tellerin orası.
Tam burada arabayı sıkıştırdın. Şurada aynen hatırlıyorum.
Araba, inekler rahat rahat geçsin diye arabayı şöyle yanaştırmıştım buraya.
Yol da ne güzel olmuş bak.
Ay hep kaka yapmışlar. İnekler de var ya.
Bak şu daha yeni yapılmış kaka.
Araba.
Bunlar da daha yeni.
Hangisi? Sıcak mı? Ay bunlar yeni be. <laughs> Hangi köy daha güzel? Öbür köy mü bu köy mü? Aha davulcular da var. Bakın şimdi bizi görünce davul çalacaklar. Biz düğüne geldik arkadaşlar. Size düğünden de bir şeyler çekeceğim inşallah.
Orası mı?
İzlersiniz.
Neresi anne?
Bak davulcuları gördün mü?
Davulcular mı?
Davulcuların orası düğün.
Arkadaşlar ben kuşburnu çok fazla kuşburnu var.
Ay o kuşburnu olduysa yiyebilirsin. Çok güzel olur.
Hayır.
Vallahi o kadar lezzetli olur ki bu kuşburnular.
Bir sürü kuşburnu gördüm.
Biz eskiden bunları... Ay kuşburnu değil de alıç yerdik. Alıç pardon.
Alıç yeniliyor zaten. Kuşburnu yenmiyor.
Kuşburnu çayı oluyor.
Çayı var.
Ay <laughs> ben alıç topladığım günler aklıma geldi de.
Ben de diyorum ne diyor bu? Tamam o zaman şimdi kapatalım.
Köy düğüne düz davulcuların çalmasını da çekeyim ya.
Düğün olmaz ama.
Kim var?
Ha, orada inek hala duruyor orada.
Kalmış mı? Tek inek. Bulamadı evini.
Gelir ya.
Başka yerlere gidiyor. O deli inek herhalde. Deli inek galiba. Davulcular bize çalmayacak mı? Çalacak mı acaba? Damat da geliyor, damat. Burası. Bizi misafir olarak görmediler herhalde. Çalmıyorlar. O sazcı da kurulmuş. Ay.
Burası mı?
Ha, park da var, çok iyi ama silah çok atarlarsa yandık.
Bir de kafamıza mermiler yağıyormuş yağmur yerine.
Allah esirgesin. Heh. Hadi davulcu çal.
Bence kapatalım ya.
Hayır, davulcuya bakacağım.
Anne davul davul.
Hadi geçelim bak. Kattılar arkadaşlar bu tavuklar ya.
Tavuklar.
Bakar mısınız nasıl eşeliyorlar? Tozu dumana kattılar. Bize dağıttılar. Düğün orada devam ediyor. Ben sizin için tavukları mavukları, ay şeyi de çektim, davulcuları. Sonra oynarken de çekeceğim. Bu videoyu bakın, şu samanlıklarda fotoğraf çekinmek çok güzel oluyor biliyor musunuz? Arkana koyuyorsun. Gün batıyor. Birazdan düğün. Şimdi herkes yemek yiyor. Birazdan düğün çok güzel bir şekilde başlayacak. Bu videomuz burada sona eriyor. Bizi beğenmeyi ve like atmayı unutmayın.